Birkaç tane yorumcunun Kerem Aktürkoğlu hakkında gerçekten çok ağır konuşmalarına şahit oldum ve acaba Kerem Aktürkoğlu'na saygısızlık veyahut da yanlış yapılıyor mu diye düşünmeye başladım. Şimdi tabii ki de durumu tetikleyen durum neydi? Kerem Aktürkoğlu'nun geçmişteki Galatasaray fotoğraflarını Instagram'dan silmesi, Fatih Terim'le olan bir fotoğrafını da silmesi gerçekten bayağı bir yankı uyandırdı ve bu yüzden de Kerem Aktürkoğlu'na çok büyük tepkiler doğuyor. Tabii ki de yani bir insan bir yerden uzaklaştıktan sonra özellikle iyi anılarından çok kötü anıları varsa oraya dair her şeyi silmek isteyebilir. Hatta beyninden bile oraları silmek isteyebilir. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nun buralara gelmesinde gerçekten Galatasaray'ın çok büyük bir emeği ve payı var. Bu yönden hakkını yemeyiz. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'nun şu anda buradaki bulunmasındaki en büyük sebep Galatasaray'dır. Ama Kerem Aktürkoğlu da gerçekten yani çok büyük çabalar sarf etti. Gerçekten çok çalışkan ve elinden gelenden daha fazlasını vermeye çalışan ve sahada hiçbir zaman mücadeleyi bırakmayan, dediğim gibi son nefesine kadar mücadele eden bir futbolcuydu. Ama özellikle Kerem ne yazıktır ki Galatasaray camiasında Galatasaray taraftarlarınca sevilmedi. İşler kötüye gitmeye başladığı zaman da ilk yuhalanan kişi de Kerem Aktürkoğlu oldu ve ben o zamanlarda Kerem Aktürkoğlu'na haksızlık yapıldığını ben düşünüyordum. Bunlar da belli ki Kerem Aktürkoğlu'nun içinde bir yara oluşturmuş ki Fenerbahçe'ye gittikten sonra bu durum fotoğrafları falan silmiş. Ama eğer ki yönetim Kerem Aktürkoğlu'na bu yönde bir baskı yapmışsa gerçekten yönetim de burada yanlış bir yol almış olabilir diye ben düşünüyorum. Çünkü geçmişine kimse karışamaz. Çünkü Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'da emek sarf etmiş. Orayla ilgili geçmişte anıları var yani. Buna Fenerbahçe yönetiminin karışmaması gerekiyor. Karışmışsalar Fenerbahçe yönetimi yanlış yapmıştır. Kerem Aktürkoğlu bu kararı kendisi yapmışsa ben bakın haklılık payı da görüyorum ama yine de Galatasaray'ın kariyerinde önemli bir yeri var. O yüzden silmesinin ben de yanlış olduğunu düşünüyorum ama bu kadar da üstüne gidilmesinin de ben çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Ya düşünün, adamı kendi takımının içerisindeki futbolcu saha içinde kendisine saldırdı ve yumruk attı. Gerçekten bu ya bir futbolcu için çok acı bir durum olacağını ben düşünüyorum ve orada gerçekten Kerem Aktürkoğlu'nun yerinde olmak istemezdim. Acı bir durumdu ama ona rağmen yine de elinden gelen çabanın tam fazlasını vermeye çalışan bence profesyonel bir futbolcuydu. Ama işte bazen duygusal gidiş gelişler olduğu için bu yönlerden Kerem Aktürkoğlu biraz antipatik bir duruma dönüşmüş bir durumda. Bakalım Fenerbahçe serüveni ve milli takım serüveni bundan sonraki süreçte nasıl bir ilerleme sağlayacak ama ben Fenerbahçe'ye faydalı olacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe için yapacağı mücadele ve Fenerbahçe eğer ki şampiyon olursa tarihte yerini alabilecek önemli isimlerden birisi haline dönüşebilir diye ben düşünüyorum. Tekrardan farklı videolar ile karşınızda olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.